Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dünya nasıl daha aydınlık bir yer olur? Yeryüzünde farklı coğrafyalara baktığımızda pek çoğunda zulüm ve sömürünün olduğunu görüyoruz. Bunu bir şekilde aşmış olanların, yani ekonomik ve kültürel eğitim vesaire gibi sorunlarını bir şekilde çözmüş olanların da içsel sorunlarının devam ettiğini görüyoruz. İntihar vakaları, hayatı anlamsız bulmalar, keyifsiz bir yaşam, kendini alkole vurma, uyuşturucuya vurma. Ülkemizde de gene benzer bir durum söz konusu. Sömürü düzeni, zulüm düzeni, adaletsizlik. Bunlardan kendini bir şekilde izole edebilmiş olanlarda da gene hayatın anlamsızlığı ve karanlığı, doyumsuzluk ve hiçbir şekilde mutlu olamama, mutmain olamama. Yani belki yüzü gülüyor dönem dönem ama içten içe sürekli bir sızı hali. Peki bunlardan kurtulmanın, hayatın aydınlık olmasının, iç mutluluğun, huzurun, hayattan olabildiği kadarıyla keyif almanın ve ölümle barışmanın bir yolu yok mu? Açıkçası İslam'ın sunduğu çözümün dışındaki çözümlerin hiçbirisi bu çemberi tas tamam tamamlamıyor. Dünyanın tas tamam aydınlık olması, zulümün, sömürünün, adaletsizliğin, haksızlığın, bencilliğin, haz merkezciliğin ortadan kalkıp kardeşliğin, sevginin, paylaşımın, hayatın cennete dönüşmesinin yolu Allah'ın vahyinde belirttiği yolu tutturmaktan geçiyor. İç huzurda, dış huzurda buna bağlı. Yani toplumsal barışta, içsel barışta buna bağlı. Allah'ın vahyine kulak verip Allah'ın vahyinde bize gösterdiği o nimet yoluna girmeye bağlı. Şimdi şunlar söylenebilir. İşte madem Kur'an bunu sağlıyordu da bugünkü Müslümanların haline, kendine Müslüman dediği halde dünyayı insanlara dar eden anlayışların benim Kur'an'dan anladığım İslam'la bir alakaları yok. Evet, kendilerini İslam'a nispet ediyorlar ama bu sadece bir nispet ediş. Gerçekten bunun derdinde olmak, Kur'an'a sımsıkı sarılmayı ve Kur'an'ın çizgisinden çıkmamayı gerektirir. Mesela işte adam öldürmek. Çok basitçe adam öldürebilmeyi kendilerine hak görüyorlar. Kur'an'a baktığımızda çok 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 büyük bir suç. Gene benzer şekilde düşmanın bile olsa, aranda husumet olan bir topluluk veya bir birey bile olsa, Allah diyor ki onlara Haksızlık etmeyin. Adaletsizlik etmeyin. Veya gene başka bir yerde, başka bir ayette mevzu bahis kişi işte babanız, kardeşiniz bile olsa haktan, hukuktan ayrılmayın şeklinde uyarılar var. Bu kendini İslam'a nispet edenlere baktığımızda bunlara uymadıklarını görüyoruz. Yani Kur'an'da apaçık var olan verilere, bilgilere uymadıklarını görüyoruz. Başka bir takım İslam söylemlerine uyuyorlar. Yani mesela en basitinden recm. Yani recm etmek diye bir şey Kur'an'da yok. Eski bir Yahudi uygulaması. Bunu almışlar, İslam'danmış gibi uygulamışlar. Şimdi bunda İslam'ın ne suçu var? Bunda Kur'an'ın ne suçu var? O kişilerin uygulaması. Maalesef bu skala çok geniş. Yani işte recm olmadığı halde recm İslam'dandır diyen, işte namaz kılan, oruç tutan, kendi adamını kollayan ama ben Müslümanım diyen, yani haksız olduğu halde kendi adamını kollayıp ben Müslümanım diyen, maddi çıkarı gereği sigara içilmesine, kendileri de içmediği halde sigara içilmesine taraftar olup benimle din tartışması yapan, namaz kılan insanlar gördüm ben. Yani bu skala çok geniş. Kendini İslam'a nispet ettiği halde Allah'ın kitabının hükümlerini çiğneyen ve kitabın gereği olan en açık kuralları ihlal edenleri gördüm ve hepimiz de görüyoruz. Bundan kitap sorumlu olamaz. Bundan din sorumlu olamaz. Bundan o kişiler sorumlu olur ancak. Veya işte Peygamberimizin ölümünden sonra sahabelerin birbirine girmesi, işte birkaç on yıl içerisinde. Bundan da din sorumlu değil. Bu fitneyi çıkaranlar ve bu fitneye taraftar olanlar sorumlu. Dünyanın ve insanın aydınlık olabilmesinin, huzur içerisinde, barış içerisinde, keyif içerisinde, nimet içerisinde, göğüs genişliği içerisinde olabilmesinin yolu Allah'ın vahyinin ne olduğunu öğrenip o vahye göre hayatı şekillendirmekten geçiyor.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hayırlı günler diliyorum hepinize.